Tarih ta 7. sınıftan başlar öğrenilmeye. Lise bittiği zaman bir insan milli ve manevi değerlere sahip olur. Biz bunu KPSS ile vermeye çalışıyoruz. İşin ilginç tarafı bu. 25 yaşına gelmiş insanlar 1453 İstanbul'un fethinden başka hiçbir şey bilmiyorlar. Ve biz bu insanlara tekrardan sıfırdan baştan tarih öğretmeye çalışıyoruz. Bizim işimiz çok zor. Keşke ben onları 7. sınıftan alsaydım da tarih yetiştirseydim. Çok daha rahat olurdu işim. Tarihimiz tarih dersinde öğrenilir ama çok detaylı değil. Yani ben bugün bir Kut'ül Amara kahramanı Halil Paşa'yı eğer gerçekten okumak istiyorsam onunla ilgili romanlar almak zorundayım. Yani ama şu var, bir ilgi yaratıyoruz. Ve çocuk şunu sabırsızlıkla bekleyen öğrenciler. Sınavı kazanayım hocam, öğretmen olayım, atanayım, zaten biraz vaktim oluyor. O esnada sizin istediğiniz, mesela atanıyorlar, bana hemen şu soruyu soruyor. Hocam hangi romanları alayım? Hani sizin kütüphanenizdeki romanlar ne? Hangilerini okudunuz? Bize de söyleyin. Ya da hangi filmleri seyredeyim? İşte Cenneti Krallığı oluyor, işte Piyanist oluyor. Tarihi filmler de var. İşte o yüzden bir ilgi yaratıyorum. Ama ben bunu çok büyük bir aşamalara getiremem. Benim o yüzden o çocuğu 5-6 sene boyunca tarih dersi vermem lazım.